Abi sesini yapma.
Bir de süslemişler ya oraları böyle ışıl ışıl ya. Bence çok güzel. Ben çok beğendim ama eskisini de merak ediyorum yani nasıl? Açıkçası merak ediyorum. Nasıl yoruldum.
İşte yeni yapılmaya başlamış.
Benim damağım kurudu ya. Değil mi? Bir şeyler içelim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba. Ne içersin? İki tane çay alalım biz. Sağ olasın.
Afiyet olsun.
Pardon, bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Ya buranın açılalı kaç yıl oldu acaba? Bu restorasyon çalışmaları falan ne zaman başladı?
Tam olarak bilmiyorum. Şu beyefendiye sorursanız onlar, o kendisi yıllardır burada oturuyor da.
Ya eskiden beri burada oturuyor. Sağ ol, teşekkür ederim. Çay çok iyi geldi.
Ya evet. Ne yapalım, soralım mı o zaman?
Tarihle ilgili mi? Soralım. Selamünaleyküm dede. Dede?
Duymadı galiba. Bir daha sorsana, kaç yaşında adam.
Ne bileyim, ihtiyar yetmiş yaşında mı seksen yaşında mı, niye duymuyorsa?
Kulaklarım hala bir yarasa kadar keskin küçük hanım.
Kusura bakma dede, oturabilir miyiz?
Şey, sizinle bir şey konuşmak istiyorduk da müsaitseniz beş dakikanızı ayırabilir misiniz acaba?
Siz oturabilirsiniz genç hanım. Beyefendi ayakta kalsın.
Çattık ya.
Size nasıl yardımcı olabilirim küçük hanım?
Şey,
Akaretlerin tarihiyle ilgili bir çalışma yapıyoruz da.
Kulaklarım o kadar iyi işitmiyor delikanlı. Siz devam edin küçük hanım.
e, sizin bin dokuz yüz ellilerde Akaretler'de ikamet ettiğinizi duyduk da belki bize yardımcı olabilirsiniz diye düşündük. Hani o tarihlerde Akaretler'de neler olup bitiyordu, kimler yaşıyordu?
Kafi kafi. bin dokuz yüz elliler diyorsunuz da akaretlerin gerçek tarihi kaç yıllarına dayanıyor biliyor musunuz?
Yani bin sekiz yüz...
Belli ki siz biliyorsunuz Zeki Bayan. Peki sen evladım?
Ya bin sekiz yüz filan e,
bin sekiz yüz bin sekiz yüz gevelemekle olmuyor bu işler. Tarihimizi bilmek gerek. Ben anlatayım o halde. Akaretler bin sekiz yüz yetmiş dört yılında Sultan Abdülaziz tarafından yaptırılmaya başlanıyor. Ondan önce buralar hep tutluktu değil mi evladım?
yani dutluk olsa gerek.
Tutluk olur mu hiç evladım? Koskoca Beşiktaş. İstanbul'un en kıymetli yerlerinden biri.
Evet öyleymiş.
Bakın küçük hanım nasıl da biliyor. Sene bin sekiz yüz yetmiş dört. Dolmabahçe Sarayı tıkır tıkır işlemekte. Lakin orada çalışanlar için bir yer yaptırmak lazım. Sultan Abdülaziz dönemin en iyi mimarlarından olan Sarkis Balyan'a emri veriyor ve akaretlerde ev yapımına başlanıyor.
Yani aslında lojman.
Yani evet, sonradan alıcısı farklılaşıyor tabii. Atatürk de bir dönem burada hayatını idame ettiriyor.
Öyle mi? Hiç duymamıştım.
Duymazsın tabii. Okumazsan görmezsin. Tarihimizi bileceğiz. Atatürk, annesi Zübeyde Hanım, kız kardeşi Makbule Hanım ve manevi oğluyla bir sene, bir süre buralarda yaşıyor.
Peki Cumhuriyet döneminden sonra neler oluyor? Sizin tanıklık ettiğiniz dönemde mesela.
Ben de şimdi tam oraya geliyordum küçük hanım. Sene bin dokuz yüz kırk küsür. Ben o zamanlar toy bir delikanlı. Akaretler şıkır şıkır. Sadece elit kesim akaretlerde. Hani genelde varlıklı aileler. Öyle tesisatçı Niko'nun falan oturabileceği yerler değil.
Zengin insanlar için yani.
Yani ama mesele para değil. Mesela vakti zamanında emekli Kanlıca komiseri Fikret Bey ve Bulgar eşi Elpo Hanım akaretlerde kalmaya heves ediyorlar. Akaretlerde kalabilirler tabii. Koskoca emekli komiser oturur oturur. Ama zaman içerisinde yan komşusu Kamuran Bey'in bakışlarına dayanamıyor ve bir süre sonra karısını da alıp Beşiktaş çarşıya taşınıyorlar.
Peki hayat nasıldı o dönemde?
Hayat nasıldı? Biz o zamanlar bıçkın delikanlılarız tabii. İçimiz alev alev. Halk evinde dans gösterileri oluyor. Sadece varlıklı ailelerin çocukları, kızları oralarda boy gösteriyorlar. Ah bir de orada Rum kızı vardı ki Irina. Ah Irina. Gözleri aynı sizinkiler gibi iri iriydi küçük hanım.
<clears throat> İrina Hanım eşiniz değil herhalde.
Ne münasebet. Bendeniz dönemin en tanıdık ailelerinden birinin küçük kızlarıyla evlendi. Belkıs Hanım. O zaman Maçka Palas'taki varlıklı bir ailenin kızına mürebbiyelik yapıyordu. Lisan dersleri, şan, piyano, biraz da görgü kuralları.
Eğitimli, iki lisan bilen ve çokça yol yordan bilen bir insandı kendisi. Kandilli Kız Lisesi diplomalı. Maçka Palas'ta yapılan bir iş görüşmesi için akaretlerde oturmak yeterli bir referans. Ama bir de işin öbür yüzü var tabii. Hem akaretlerde oturmak hem de mürebbiyelik yapmak. Bu yaptığı şey fark edilmesin diye sırf yürüme mesafesindeki işine önce Beşiktaş'a gider, oradan Maçka Palas'a gitmek için otobüse binerdi. Ha, diyeceksiniz ki bunu gören olmaz mıydı? Elbette ki olurdu. Fakat dönemin terbiyesi ağzı bıçak açtırmamayı icap ettirirdi. Kimse bir şey söylemezdi.
Tamam, bu kadar yeterli. Peki o dönemlerde başka neler vardı akaretlerde?
Sözümü kesme genç adam. Farklı bir ağırbaşlılığı var akaretlerin. Tantanalı düğünler de olmuyor, ağlak cenazeler de. Mehtaplı yaz gecelerinde bile ayrı gayrı bir durum. Beşiktaş ahalisi Barbaros heykelini çeviren karo taşlara yayılıyor genelde. Ama çocuklar koşturuyor, bir curcuna, bir kıyamet. Akaretler öyle mi? Akaretler sakinleri daha ziyade kaymakamlık önündeki sıralara oturup sahili izliyorlar. Ağaçlıklı loş köşelerde sessizce boğaza bakıyorlar. Ama bir akaretler sakinliğe yakışan kumaşı, iğneyi, ipliği manifaturacı Ömer Lütfi'den almak. İğneyi mutlaka Nail Hatibi eczanesinden biri çağrılır ve ona vurdurulur. Ekmekler illaki aynalı fırından. Bir de meşhur muhallebicimiz vardı. Ne çok giderdik oraya. Şimdi yerinde yerler esiyor. Ama yeni bir kafe açılmış. İsterseniz size bir kahve ısmarlayabilirim genç bayan.
Bilmem ki nasıl olur.
Tamam tamam, burada kesiyoruz. Teşekkür ederiz Mehmet Bey.
Ne demek?
Gidelim.
İsterseniz yeni bir kafe daha açılmış. Oranın da kahvesi iyi diyorlar. Neyse gittiler. Biz yine çayımıza dönelim o zaman. Şerefine Belkıs Hanım.
Kayda girdin mi?
Ya of Ozan yapma şunu ya.
Bu güzel bir kamera arkası oldu.
Çok sahne var.
Hadi başla.
Ozan ya. Felçli yüz. Ko- Ali Rıza Bey konuşacak. <laughs> Bir dakika. Hayriye. Hayriye.
Oğlum karnım ağrıdı hadi ya.
İrina Hanım eşiniz değildi herhalde.
Ne münasebet. Ben Deniz. <laughs>
Ya yapmasana şunu.
Ozan yap.
Ne münasebet?
Ne demek? Ne demek?
Ama çok komik. Ne münasebet?
Yapma.
Üstüme geliyorsun ama.
<laughs> Üstüme iyilik sağlık. <laughs> Sinirim bu.
İrina Hanım eşiniz değil herhalde.
Ben...
Abi dayanamıyorum, çok kötü oldum. <laughs> Ya hocam ben şarap içerek çiziyorum projeyi.
Kes hocam.
Sapık herif.
Sapıklık değil ya, bunlar diksiyon hareketleri ya.
Tamam. Ayrıca bu sayfadan sonra sadece bir sayfamız kalıyor. O da yarım yani. O yüzden çabuk.
Hadi okey. Okey hadi başlıyoruz ciddi.
<clears throat> İrina Hanım eşini...
<laughs> Abi yapma şunu, gözünü seveyim ya. Lan ben yapmıyorum, adam gülüyor.
Ya sen bir de çok çok her yerin beyaz oldu.
Baştan kes.
<laughs> Bütün şekeri serpiyorsun oldu üzerine.
Hadi hadi. Hadi bir...